Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LINQ dersimizin onuncu günü. Bugün sizlerle LINQ'da Union yani birleştirme komutunun kullanımını göreceğiz. Öncelikle bir yeni bir konsol projesi oluşturuyorum arkadaşlar. LINQ ders on Union. Enter diyorum. İstediğiniz isim verebilirsiniz siz. Ardından solution kullananlar tekrar Set Startup Project. Her projemde bunu tekrarlıyorum. Çünkü bazen yapıyorum bu hatayı, başka projeler çalışabiliyor. Union arkadaşlar birleştirme komutumuzdur ve birleşen değerleri teklemeye yarar. Şimdi bunu iyi kavrayabilmek adına iki tane integer dizisi yapmak istiyorum ben. İsterseniz üç tane de yapılabilir yani. Sayılar bir eşittir bir, beşe kadar numaralarım olsun. Ardından integer hop sayılar iki. sekiz olsun bu da. Şimdi arkadaşlar LINQ'da union komutunu kullanacağız. Ya da list union yazalım ya. Şöyle orijinalinden kaçmayalım. Ardından arkadaşlar sayı değerimi yazıyorum. İlk sayı değerimi yazıyorum. Ardından birleştireceğim sayı değerimi yazıyorum. Sayılar bir union yani birleştir. Yani yanlış hatırlamıyorsam union, union'dan birleşim falandı. Sayılar iki ile sayılar bir birleşsin arkadaşlar. Metodu kullandığım yer dizilerim. Şöyle. Ardından bir başlık oluşturmak istiyorum hemen. Çünkü konsoldayız. Başta ihtiyacımız var. Yani siyah beyaz bir ekran olmasın direkt. Yani birleşim kullanım diyorum. Değerleri aramak için arkadaşlar bir for each kullanıyorum. Union olsun. Aratacağım yer neresi arkadaşlar? Tabii ki de metodu kullandığım yerdeki aliasım union.
Ardından console nokta writeLine, buraya da şurayı değer adında değiştiriyorum, hani kafa karışıklığı olmasını engellemek için değer diyorum arkadaşlar. En altta da console nokta readline yazacağım ki açıldığı zaman direkt kapanmasın. Şimdi bakalım bu sorgunun bana sonucu ne olacak? Şöyle küçültelim. Yani gördüğünüz gibi burada normalde birler, ikiler, üçler çiftleniyor. Ama union komutunda şöyle bir şey var. Bunların hepsini tekliyor. Birleştirip bize tek bir liste olarak sunuyor. Aynı iki değer varsa bu aslında tek bir değer diyor kendi içinde. Bu şekilde birleştirmeyi sağlıyor. Komutun kullanımı bu kadar arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.